Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle kek yapacağız arkadaşlar. Kek, poğaça bir şeyler yapayım dedim. Patates kaynıyor bir yandan aygazımın orada. Gözükmüyor tabii. Böyle kek hazırlığı yaptım. Sarma sararım belki diye düşündüm. Sarma içi yaptım ama bilmiyorum, saat de geç arkadaşlar. Saat 4.30. Bu saatten sonra hazırlıklara başlıyor Cansu. Eşimin yeğeni askere gidiyor arkadaşlar. Bu akşam okuması var. Okumadan sonra belki gelirler diye düşündüm. Hani biz de toplanalım demiştim ben. Belki geliriz falan demişlerdi öyle. Yani o yüzden hazırlık yapayım. En azından gelirlerse bir hazırlığım olsun. Çayın yanına boş çay vermeyi sevmiyorum arkadaşlar. Kek yapayım dedim. Tipim de kusuruna bakmayın. Hiçbir böyle hazırlık yapmadan karşınıza çıktım. Annemin hanım kızı bende. Tabii takmamışım böyle prize. Onunla kek yapacağım arkadaşlar. Pandispanya gibi güzel kabarıyor arkadaşlar bunda. Annem dedi biraz istersen sende kalsın dedi. Öyle aramızda problem olmuyor. Biraz bende, biraz onda. Anam tripodum da düşüveriyor. Şöyle hanım kızı başlatalım. Yumurtayı çırpsın güzel. Yumurtayı en üst kademede de çırpabiliyor arkadaşlar. Yumurtayı gayet güzel çırptı. Yani benim de mikserim var ama böyle beyaz yaptıramıyorum açıkçası. Bozulacaktı çünkü onlar o kadar yüksek olmuyor watı. Oda ısısında yumurtayı koymuştum. Dışarı bayağıdır dışarıda. Süt de öyle dışarıda. Yani son zamanlarda oda ısısında yapıyorum. Gerçekten fark ediyor. Sütünü. Yağını ben bir bardaktan bir parmak eksik koyuyorum böyle arkadaşlar. Birazcık çırpalım. Sonra ununu eklerim. Arkadaşlar limonlu yapmaya karar verdim. Limonu rendeledim, içine attım. O kısmı göstermedim size. 2 bardak da un koydum yaklaşık olarak. Biraz da limon suyu koyacağım. Vallahi son dakika karar verdim. İnşallah bir şeyler yetiştiririm. Böyle. Tamam, yeterli. Bu kadar yeter herhalde, yarım limon. Bizim hanım kız yoğursun. Arkadaşlar çift başlıklı bu. Bu arada. Eski olanlarda bu diğer sıyırma aparatı yokmuş. Yani kullanıcılar ondan muzdarip. Zaten öyle konuşayım. Altına sarı bez koymamın da sebebi arkadaşlar vakumlu bu. Hamur falan yoğurunca hani şey olmasın diye sallanıyor ya, düşmesin falan diye vakumlu. Yapışınca zor ayırıyorum arkadaşlar tezgahtan. O yüzden sarı bezimi de koydum yani altına. Dolaba koyarken de sarı bezle koyuyorum. Böyle sebebini de açıklayayım dedim. Kıvamı da böyle oldu arkadaşlar. Oo güzel. Tamam, daha un olmaz, yeterli bu.
Şimdi biraz bundan ayıracağım kakaolu. Gerçi kabartma tozunu, vanilyasını koyayım. Size de böyle yerleştireyim. Bunu şöyle koyalım. Kabartma tozunu ben iki tane iki tane koyuyorum. İşimi garantiye alıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapıyorsunuzdur. Genelde tariflerde iki tane kabartma tozu, iki tane vanilya diyor. Bol bol kabaran bir kek olsun diye umut ediyorum. Günlerim nasıl geçiyor? Kış geldi artık. Bir anda da akşam oluyor arkadaşlar. Yani günün nasıl bittiğini anlayamıyorsunuz. Sabah saat 9'da Burak'ı yolluyorum. Ondan sonra yatmıyorum ama öyle eşim de geldi bu arada, kapı çaldı. Patatesimiz de haşlanmış. Kabartma tozunu, vanilyasını da oturtturayım. Arkadaşlar eşim bir şeyler almış. Onları koydum. Videoyu durdurdum o yüzden. Süt getirmiş. Sütü pişireceğim şimdi. Biz yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz bu arada. Biraz katı kıvamlıydı kakao koyunca. Sütle de açtım böyle. Güzel olur inşallah. Bunu da zaten margarinle. Margarini de çok kullanmıyorum yani. Besel yağla bunu yağladım. Yağsız, katı yağsız da olmuyor arkadaşlar. Birazcık da un serpeledim. Hatta birazcık daha serpeleyeyim şöyle. İşimi garantiye alayım. Dolapta her zaman cevizin olması çok güzel oluyor arkadaşlar. Elinizin altında malzeme varsa korkmuyorsunuz. Kollara bakın ya maşallah. Bu ara <laughs> hep mendik butlandık. Bu kollarımdan benim nedir çektiğim arkadaşlar ya. Kendimi bildiğimden beri şu kollarımla benim barışık olmamam. Boksör kolu var bende. Kilo versem de gitmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani 58 kiloya kadar indim. Bu kollar yine aynıydı. Bir orantısızlık var. Kekimizin de son hali böyle, üstüne ceviz serptim. İnşallah güzel olur. Beni utandırmaz. Daha önce bir kek yaptım. Bir de burada bozdurmayalım arkadaşlar. Eşimin arkadaşından alıyoruz. Süzülmüş geliyor bu arada. Birkaç çalkaladım ki dibine sarmasın diye. Annem öyle demişti. Süzmüyorum o yüzden. Çünkü süzülmüş geliyor arkadaşlar. Birkaç kere süzdüm. Gayet temiz. Sütü 100 liraya alıyoruz. Siz ne kadar alıyorsunuz arkadaşlar? Bana bir hafta yetiyor yetmiyor.
Günlüğümüz yok yani. Ne zaman biterse eşim arkadaşından o zaman istiyor. Şimdi poğaça yapacağım. Mutfak kalk gidelim diyor arkadaşlar. Ama dedim poğaçayı yoğurayım en azından. Sütümü de koyayım buraya. Poğaça içinde yaş maya. Olmazsa olmaz yaş maya. Şimdi malzemeleri hazırlayayım, geleyim sizinle. Ne buldum? Bakar mısınız? Kabartma tozu 2 tane koydum dedim ya size. 2 tane vanilya, bir tane kabartma tozu koymuşum. Araya saklanmış, göremedim. Neyse. Mayamızı koyduk. 3 kaşık şeker koydum. Yumurta aklarını koydum. 2 tane yumurtanın akını koydum arkadaşlar. Her zaman yaptığım güzel olan poğaça. Süt ısıttım. Bir bardak da yağ koyacağım arkadaşlar. Eşimle Burak'a yolladım arkadaşlar. Hamurumu tam yoğuramadım yani. Günler kısaldığı için saat 5.34'te akşam ezanı okunuyormuş. Ben de hamuru bıraktım. Burak'a hemen çamaşırlarını ütüledim. Öyle yani. Hamuru akışına bıraktım. Gerçi bayağı bir yoğurmuştum. Sütümün altında kapattım dedim taşar maşar. Arkada da Yekta. Ellerimi yıkayayım arkadaşlar. Kekimi de ilk defa fansıza attım. Eşim diyor ki kendini de riske attım. Millet hep fansızda yapıyor. Hani böyle daha yumuşak oluyor. Ben fanlı da pişiriyordum. 180 dereceye fansıza attım. Şu an güzel duruyor ama bakalım. Bunun üstünü kapatayım. Şekil verirken yine görüşürüz arkadaşlar. Üstüm başımı değiştirdim. Şu kollarım böyle benim psikolojimi bozdu. Mutfağı toparlayacağım bu arada. Sizin görmediğiniz taraf dapdağınık. Mutfağı toparlayayım. Banyolarımı halledeyim. Eşim banyo yaptı. Çocuklar banyo yaptı. Perşembe günleri spor günleri arkadaşlar. Öyle bir geliyor ki okuldan. Böyle kıpkırmızı olmuş ter içinde. Giriyor bir banyo, yarım saat 40 dakika suyla oynuyor. Yekta'yı zorla sokuyoruz. Yekta banyo yapmayı hiç sevmiyor. Ağlaya ağlaya bir an önce çıkmak istiyor. İkisi de ters. Aslında Yekta da çok banyo yapmayı seviyordu. Sünnetten sonra çocuğa bir şey oldu. Sütü de bakayım taşmasın. Öyle arkadaşlar. Yorucu bir gün geçti. Yaptığım hiçbir şey yok ortada. Ama gün bitti. Günler kısa artık. Yani erken kalkıp bütün işleri halletmek gerekiyor. Un dolmuşum bu arada. Ben elimde daha çok katı hamuru yoğurmayı seviyorum. Mikserde yoğurmadım. Öyle daha pratiğime geliyor. Bir de onun un kısmını ayarlamak kekin de mesela demek ki 3 bardak baştan bir keke un konulacakmış arkadaşlar. Ondan sonra kıvamını zaten anlıyorsunuz.
İyi, çok konuştum. Haydi görüşürüz tekrardan arkadaşlar. Tipimi de düzeltmek istiyorum. <laughs> Anneme diyorum ki video çekemem böyle, kendime hiç bakamadım falan, çek çek diyor arkadaşlar. Ev videosu çektik, sağ olsun birazcık izlendi. Kanalımız inşallah çok yakında açılacak yani. Onun için uğraşıyoruz. Böyle çekiniyorum açıkçası, hani böyle bir çekince de var. Annemin baskısıyla bu videoyu çekiyorum. Aynı tipime bakmadan açtım kamerayı. Öyle arkadaşlar. Patatesi soyayım, mutfağımı toparlayayım. Tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar akşam ezanı okundu, bayağı bir oldu. Namazlarımızı kıldık. Şimdi poğaça mayalandı. Poğaçaya şekil vereceğim. Havada karardı görüyorsunuz. Burada da bugünkü Yekta'nın resmi. Kek güzel gözüküyor arkadaşlar. Sıcak şu anda.
Simidi doyurdu.
Güzel kabarmış arkadaşlar.
Normal.
Yekta fırına yaklaşma. İlk defa fansızda kek yaptım. Gayet güzel. İnşallah kalıptan da çıkarsa.
Kilo.
Bu arada telefonlar kilomu gösteriyor. Kilom 66 kiloyum arkadaşlar. Yani aynı baktığım zaman 70'in üstünde gözüküyorum ya.
Kilo.
Tamam kiloluyum ama <laughs> yani 66 seyrinde geziyorum. 66.
Kilo.
Kilo aldım bu arada arkadaşlar. 62-63 kiloydum. 66'ya kadar çıktım. Kendimi bir dizginlemem gerekiyor açıkçası. Şöyle bir şekil vereyim dedim sizinle. Kıymalı harcımı da alayım. Arkada da Esra Erol açık. Yine bir TikTok maceraları. Sağ olsun Türkiye'de boşanmalarının %90'ı artık TikTok sebep. Ama kadınlara Allah akıl versin yani. Hem kadını gömüyor orada hem de geri dönsün diye istiyor. Ben anlamadım ya adamı. Adamları da anlamak bir şey. Kimisi de diyor ya Esra Erol kurgu diye. Ya o kadar kurgu konusu da nasıl bulacaklar arkadaşlar? Her gün dünya bir konu var yani. Yatsıyı da kılıp gelecekler. Evlerine mi dönerler? Çünkü hafta içi Perşembe günü bu an. Şu an. Perşembe günündeyiz arkadaşlar. Yekta da arka planda. Abisi hastaneye gitti. Yekta da vakit geçiriyor. Değil mi Yekta?
Abim bir saat oldum. Abim nerede?
Bir saat oldu abi gelmedi mi? Yine mi yapacaklar acaba Yekta? <laughs> Yekta gözükmüyorsun oğlum.
Yeah.
İndireyim de gözük. <laughs> Bir adet Yektoş burada. Şımarık. 3,5 yaşında benim oğlum. Sevgi pıtırcı. Bazen oluyor ki çok saçma sapan sebeplerden şey yapıyoruz. Seni sevmiyorum anne, sevmiyorum diyor bana. Seviyor musun beni Yekta?
Sen okula gidecek misin Yekta? Nasıl yani? Sen okula gitmeyecek misin?
Anne o da uz diyor.
Vakit var orada. Sen okula gitmeyecek misin anneciğim?
Anne. Anne.
Yekta. Poğaçalarımız da oluyor arkadaşlar. Yekta'nın küçük kafasında. Yekta sen poğaçayı seviyor musun?
Aha,
Ama ellemiyoruz anneciğim. Yekta da bugün banyo yaptı. Allah kıyametleri kopardı. Apartmanı bir inlettik. Zannederler ki çocuğa işkence yaptık. Pratik yine aklıma poğaça geldi yani. Patates de haşladım. Patates salatası da yaparım dedim. Eğer gelirlerse. <laughs> Sürekli de eğer gelirlerse, eğer gelirlerse diyorum ama. Kıymam da top top olmuş ya. İlk başta kıymayı kavurmam gerekiyordu. Kıyma buzluydu arkadaşlar. Buzdolabından indirdim. O çözülmemişti. O yüzden öyle oldu. Elimde birazcık açıyorum böyle top top olmasın diye. Şu an Yekta tripodun etrafında dört dönüyor. Şöyle bir şekil veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Ağzından da arkadaşlar düşmüyor. Ağız alışkanlığı. Allah akıl versin bu TikTok'ta kocasını bırakıp da başka kocaya gidenlere. Ya gittiğiniz daha mı iyi yani? Nasıl hemen tanıyorsunuz da nasıl güveniyorsunuz da gidiyorsunuz? Ben öyle düşünüyorum. Kadın ağlıyor. Bu arada salonumda benim televizyon yoktu arkadaşlar. Yine arkadaşlar. <laughs> Video bitene kadar kaç kere arkadaş diyeceğim merak ediyorum. Saymak lazım. Bir video boyunca kaç kere arkadaşlar diyorum diye. İşte salona televizyon aldım. Böyle yemek yaparken de televizyon izlemek güzelmiş. Gerçi çoğunlukla bakamıyorum ama arada ses duyuyorum. Çocukların odasına bıraktık. Hani onlar da şey yapar diye, izlenim yapar diye yok. Biz neredeysek onlar da orada. Boşu boşuna diyorum bizi masrafa soktunuz. Onun yerine başka şey alırdım diyorum yani. Çocukların odasından televizyon alıp keşke başka bir şey alsaymışım. Hani dedim onlar orada internette vakit geçirirler. Burak çünkü televizyon değil de daha çok internetten bir şeyler izliyor.
Kırmızıyı çok severim. Bu da kedi mama ablamın bir aracı.
Biz neredeyiz? Çocuklar da orada. Yekta'ya yatak aldık. Yatakta da yatmıyor. Bizim aramızda, eşimle aramızda. O uyuyunca ya koyuyorum ya da ben gidiyorum ya eşim gidiyor. Yekta'ya öyle diyorum. Yatağı sana aldık ama senden hariç herkes yatıyor yatakta diye. İnşallah büyüyünce birazcık daha. Ben küçükken çocuklarımı hep yanımda yatırdım ya. Yekta olana kadar Burak bizimleydi 4 yıl öncesinde. Yekta 4 yaşına girecek neredeyse bu Nisan'da.
Hala bizimle yatıyor. Burak Efe şöyle mesela aslında güzel, çocuğu erken yaşta ayırmak çok güzel de Burak epilepsi hastası olduğu için uykusunda nöbet geçirir falan diye bayağı uzattım arkadaşlar. Diğerinde tepsiye şekil vereyim, ondan sonra görüşürüz yine arkadaşlar. Bu videomu ben kapatmak istemiyorum. Belki asker eğlencesinde de devam ettiririm. Kekimi de fırından çıkardım arkadaşlar. Gayet güzel, sıkıntısız çıktı. Sarmamı da yapıyorum arkadaşlar. Saat bu arada 7.42. Şöyle sarmamı da sardım. Gelecek olurlarsa onu da pişireceğim. Poğaçalarım sıkıntıya girdi. Biraz bekletmiştim fırın sıcakken, keki aldıktan sonra yayılma yaptı arkadaşlar. <sighs> Olsun. Poğaçalar da çıktı arkadaşlar. Bu tepside sıkıntı yok da. Şekillerim de biraz şey olmuş. Bu tepsidekiler yayıldı. Sıcakken koydum. Yumurta sarısını sürerken böyle havaları iniverdi. Yani olsun. Tadı güzel olsun da. Altları da güzel pişmiş arkadaşlar. Sarmamı da pişireceğim. Böyle Yektoş da kek yerken uyudu. Kekimi de böyle parçalamış onu orada. Şimdilik sütüm soğumadı.
Ama şimdi kullanılmıyor. Bir sol duvar deposu var. Bunun gibi iki anası. Koca.
Asker uğurlamaya gidiyoruz. Günlerden cuma günü arkadaşlar. Ertesi günden merhaba diyeyim. Yağmur yağıyor. Kaynımlara da çok yakınız. Ben de böyle.
Rab bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz bırakma ya Rab. Dert verip derman aratma ya Rab. Bizleri başkalarına havale etme ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin. Vatanımıza, milletimize zeval verme ya Rab. Bizi bölmek ve parçalamak isteyenlere fırsat verme ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin. Kahraman ordumuzu ve emniyet teşkilatını havada, karada, denizde her zaman ve her yerde mansur ve muansar eyle ya Rabbel Alemin.
Anne arabaya bineyim dediyim. Arabaya bineyim dediyim.
Ya Rabbel Alemin. Kahraman askerlerimizi, polislerimizi her türlü kazalardan, belalardan, düşman saldırılarından muhafaza eyle ya Rabbel Alemin.
Anne ne diyor? Ne diyor?
Özellikle bu kardeşimiz de sağ salim gidip bu kutsal görevi yapıp sağ salim bir şekilde ailesine dönebilmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rab bizlere de sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur ve afiyetler ihsan eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle ölmüşlerimizin ruhu için, özellikle bu kardeşimizin sağ salim gidip bu kutsal görevi yapıp gelebilmesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Konvoy halinde gidiyoruz arkadaşlar. Askerimizi uğurlamaya.
Camdan
Güle güle gitsin, güle güle gelsin inşallah.
Baba kekini.
Askerimizi uğurluyoruz. <laughs> Çocuğun annesi nerede? Ağlamıyor mu? Yengem nerede? Bakayım ağlıyor musun? Yok. Yenge? Oo, gözler sulanmış.
Ağlayacağız illa ki.
İlla ki.
Ağlamarık gibi de ağlatacaksın burada.
Teyzesi. Teyzesi işte. Nuriye abla. Ha, benzemiyor mu? O da diğeri de teyzesi. Öyle YouTube'da izlersiniz kendinizi. Ben küçük çaplı YouTuber. <laughs> Kuzenler vedalaşıyor.
Yenge beni de mi atacaksın?
Evet, seni de atacağım. Otobüs kalkıyor arkadaşlar. Askerimizi gönderiyoruz. Duygusal anlar şimdi başlıyor. Yengem nerede? Ağlıyor mu? Hala fotoğraf çekinme derdinde. Otobüsün kalkıyor oğlum.
Hiç ağlamıyor, gayet iyi.
Dur ya. Beklesin biraz hoş ya. Aklımı koşturuyor.
Canım duygularınızı alalım.
Ağla birazcık kız.
Duygularınızı alalım. Alamıyorum. Çok heyecanlıyım. Heyecanlı değil, üzgün olman gerekiyor.
Haydi görüşürüz. Son kalan diğer kardeşi duygusala bağladı.
Uzandırın biraz.
Bekler bekler ya abi, bekleyeceğim dedi ya.
Otobüs seni bekliyor.
Tamam, Allah razı olsun.
Dur anneciğim. 7'den 70'e herkese vedalaşıyor. Hadi otobüs kalkıyor. Baba oğul da vedalaşsın.
Haydi iyi yolculuklar.
Hadi Allah'a emanet Emre.
Annemi göreyim geleyim.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Yavaş yavaş gel Emre. Gel. Sen yavaş yavaş gel Metin abi.
Annem alacağım kucağıma.
Askerimi ellemeyin valla.